İki kelimemden biri sensin Düşünebilir misin beni sensiz Sana olan aşkımı bir görsen Açılır açılır gözleri gözümün İçlerinde yeşil Samazları İşte geliyor özel harekat İşte geliyor özel harekat Hilal bıyıklı bozkurtlar bizim çocuklar Kardeşlerim onlarım Günlendin yaram Kardeşle alak Bu ne ama yapayım sabah programı çekiyorum Cem baba, Cem baba Cem baba, Cem baba Cem baba, Cem baba Cem baba, Cem baba Tam yerine rast geldi manzara koydu Olacak, olacak, olacak o kadar olacak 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 o kadar Teldeki güvercin yalıdaki çapkın kaldırımda baygın sana da günaydın. Ey yana gözlü dilberdi ben dilber. Vaktin geçer deme Seram elleri keser demedim mi, mi elleri keser demedim mi Perşembe gününde çeşme başında gözüm en eskilerim Her derti kanlıyım Merinos'un sunduğu İboşov devam ediyor Yeni üstü köpürüm Her rinna nai, rinna rinna nai. Kaya da götürür. Hey canım, hey. Beni de şu limana gelişim. Hey. işinden naz koşmadım ki Eyle oldum Az çeneler sarf etmedim ki Hak edeni görür Allah, Allah. Mutluluk, Mutluluk yakın, yakın Yarından yakın, yarından yakın. kandırdım Nazlı yari sonunda çılgın sözlerle kandırdım Sonunda güzel gözümü oyunlarla sevgi çeyrek var Zora mezrabın vızı Ben de, adamı ey, vı <laughs> bende hen ey Bılı bende bılı bende vızı seni TikTokçu seni. Modul ol, iyi bak kendine. Ne olur gözün arkada kalmasın. Uzun uzun seneler var önünde. Aç kapıyı gardiyan aç burada duramam. Demir parmaklıklar ardında. Bir gün özgürlüğünü Bir gün. alıp geleceğim sana, sana Sakın ağlama beni unutma, unutma. Doldun kendine iyi bak beni düşünme Su akar, Su akar yatağını, yatağını bulur Aa, a, a, a. Ah geceler sensiz geceler kabus gibi Çöker geceler ayrılıklar vurur beni sabahları dar geceler. Ey yala gözlü Dilber Dilber, vaktin geçer demedim mi mi? Harabe olmuş gözlerinlerin, eller keser demedim mi mi? Ama, Ama kopuktu kop kopuktu zincir, olduramadım. Ne yaptım ne ettimse olduramadım. Ambaleley ambaleyo. Oh. Ya Rab'bim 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 En zaman bu hicran Yandır beni güne güne Umutlar yolunda yaşar Hele geri ve dünyanın Bir ucu sevdanın Şuan adres sormaz ki yaktın beni en derinden Depremlerde yine yüreğim yangınlar çaresiz Dön gel yine sev beni sar sevgimi sevgimi Şerefsizim geldim evimi geride Adımı aldılar kan karıştı tenime Anam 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 Garip <laughs> anam <manım>. anam Sen yoksun <laughs> yanımda kim ödet <laughs> yanım Eller yanım He he ala gözlü dilber dilber Vaktin geçer demedim midin mi? Harame olmuş gözlerinlerin, eller keser demedim miydim mi? Dimi. Eller keser, eller keser, eller keser demedim miydim mi? Dimi. Mutlu ol, iyi bak kendine, <laughs> ne olur. <laughs> arkada kalmaz. Dur gitme. Onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır. Mavi goncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır. So I learn, but love's not possession. Canıma minnet, götüme sokarım. And I'm learn, Aç biber ye. Was Hemen yiyeyim. I learn, love's me expression, but I learn. Yalla dur, yalla dur, avucunu yalla dur, ben seni... Aç kapıyı gardiyan, aç burada Yine <laughs> durama, ya. ıtır parmaklıklar ardında. Babine mezbane, çıtır <laughs> pılı bende, ben adım ey, pılı bende, pılı bende. Vızı bulu ben daha hen adım ey Bulu bende bulu bende Vızı bulu ben daha hen Bejna ya ne, sorgu ne? Ya yarın öbür gün ben bu kadınla bir filmde oynarsam? <laughs> son 10 saniye Son 10 saniye 7 <laughs> <laughs> <Yedi. gülüyor> Cem baba, <laughs> Cem baba <laughs> Cem, Cem baba ezilme <laughs> ez <laughs> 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 Ay yavrum ay rahat gelebildiniz mi?